Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi kültürel zenginliği, aynı zamanda Erciyes Dağı, Erkileti, Gesi Bağları gibi doğal güzellikleriyle ünlü ilimiz Kayseri'den sesleniyoruz. Efendim biliyorsunuz Kayseri İç Anadolu bölgesinin kalbinin attığı yer, tam bir merkez. Sektörün nabzını tutmak için sizlere organize sanayi bölgesinden sesleniyoruz. Ekici Makina firmasının konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Sayın Adem Murat Ekici var. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Adem Murat Ekici'yi tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz Murat Bey?
Adem Murat Ekici, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu. Aslen Yozgat Çayır'ın Elçiköy'ünde doğmuşum. Ama kendim bildim bileli küçük yaşlardan beri Kayseri'deyim. Kayseri'de büyüdüm.
Evet.
Kayseri'nin esnaflarının ekmeğini yedik. <laughs> e, belirli bir zaman e, okul süreci bittikten sonra belirli yerlerde, işletmelerde müdürlük gibi, poli gibi firmalarda müdürlük yaptık. Tek müdürlük yaptık.
Görev aldınız.
Efendim?
Görev aldınız.
Evet, görev aldık. E, amacımız, idealimiz kendi iş yerimizi kurmaktı. Kendi işimizi yapmak. Ülkemize, vatanımıza faydalı neler yapabiliriz diye onu düşünmekti. Amacımıza ulaştık. Kendi iş yerimizi açtık. Yaklaşık on iki senedir kendi iş yerimizle ilgili hizmet vermekteyiz. Ortaklıklar geçirdik. Ortaklardan ayrıldık. Şu anda ortağımız yok, çok şükür.
Evet.
Kendi başımıza ayakta durmaya çalışıyoruz bakalım.
Harika. Uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Tabii tabii. Makina, e, branşımız makina, makina imalatı. E, bu konu üzerinde işte gerekli teknik e, internet üzerinde olsun veya fuarlarda olsun, e, yeni modern makineleri inceleyip ülkemize neler kazandırabiliriz diye onun gayreti içerisindeyiz.
Hı hı. Ekici makinenin sektördeki yeri ve potansiyeli nedir? Kayseri'ye göre tabii ki.
Ekici makinenin sektördeki yeri zaten Kayseri'miz bilindiği üzere yatak, mobilya, e, genel organizenin yüzde seksenleri diyebilirim ki tamamı yatak sektörüne, mobilya sektörüne, yani iç dekorasyona önem vermiş bir organizeye sahibiz.
Evet.
Biz de bu konu üzerinde ne yapabiliriz? Bizim de hizmet vereceğimiz firma e, iş konusu tamamen tekstil yönüne yönelik olur.
Hı hı.
Biz de tekstil makineleri, kapitone makineleri gibi ve bunun benzeri makineleri yapmayı düşündük, hedefledik. Bu konu üzerinde kendimizi geliştirdik.
Şu anda imalatımız tamamen tekstil yönüyle alakalı.
Evet.
Ahşap grubu, işte e, metal grubu gibi bu sınıflara hizmet veriyoruz şu anda.
Peki üretimde nelere dikkat ediyorsunuz Murat Bey?
Üretimde öncelikle kalite. Yani kalite deyince e, I S O veya T S gibi e, bu tür patentleri almış firmaların mallarını kullanıp yaptığımız makinalarda e, testler, analizler yaptırıp veya yapıp kendi bünyemizde yapabiliyorsak kendimiz, dışarıdan hizmet almamız gerekiyorsa dışarıdan hizmet alıp yaptığımız makinelerin uzun ömürlü, dayanıklı, insanları üzmeyecek şekilde o teknolojiye sahip bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Yani amacımız bu.
Kaliteye önem veriyorsunuz.
Yani kaliteye önem vermek zorundayız çünkü kalite demek o firmanın ayakta durması demektir. Ben kaliteye, ben veya buradaki veya Türkiye genelindeki bütün firmalar kalitesi varsa uzun yıllar bu sektörde hizmet eder. Kalitesi yoksa bir yıl, iki yıl gibi firma şeyde kalır, revaçta kalır, ondan sonra biter. Kendini bitirir yani. Kalitesiz mal yapan firma kendi kendini bitirmek için çabalıyordur benim için. Yani kendi şahsi düşüncem tabii.
Evet. Yani bu anlamda siz de zaten dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz.
Yani illaki öyle olmak zorundayız. Çünkü biz bu iş yerine üç ay, beş ay, bir üç beş sene ayakta tutup ondan sonra bitirelim amaç, amacıyla kurmadık. Biz müşterimize kaliteli mal yapmak zorundayız ki veya yaptığımız malın arkasında durmak zorundayız ki bu işten sürekli ekmek yiyelim.
Evet.
Yani veya büyüyelim. Şimdi e, takdir edersiniz ki bir markete girsek, bir alışveriş yapsak, aldığımız ürünü e, markalı bir market olsa, isim söylemiyorum, e, bir ürün alsak, bu ürün bozuk çıksa aynı markete gidip bir daha alışveriş yapabilir miyiz?
Kesinlikle hayır.
Yapmayız. Benim de yaptığım iş eğer bozuk olursa, eğer sıkıntılı olursa ya da alan insanı üzerse bir daha benden alışveriş yapmaz. Ya bunun, bu aslında müşteriye yönelik değil. Bu firmaya yönelik bir şeydir kalite.
Evet.
Kalite insanlara yönelik değil. Eğer firma ayakta durmayı istiyorsa, ilerisini düşünüyorsa, büyümeyi düşünüyorsa kaliteli iş yapmak zorunda.
Tabii ki.
Zaten günümüzde e, kaliteye önem veren firmalar ayakta.
Değil mi?
Kalitesiz iş yapan firmaların birçoğu yani şey olarak, sektörel olarak veya e, yapı olarak biten firmalara göre demiyorum tabii de çok kaliteli iş yapıp da batan biten firmalar da oldu tabii illaki de. Ama e, kalitesiz iş yapan firmalar her zaman için bitmeye ve batmaya mahkumdur.
Doğru. Profesyonel bir ekibiniz var Ekici Makina olarak.
Yani e, sektördeki e, biliyorsunuz ülkemizde okuma e, çok şey değil, revaçta değil. Şimdi yeni yeni e, şeye önem veriyorlar. Nasıl diyeyim? Okumaya veya tahsile önem veriyorlar.
Hı hı.
Ha, çalışan insanlarımız hep e, sanayide yetişmiş olanlar da var. İşte meslek lisesi mezunları da var. E, bu tür insanlara önem veriyoruz. Yani bizim e, önem verdiğimiz tabii diploma değil de yaptığı işin kalitesi. Yani kaliteli iş yapması bizim için önemli.
Profesyonel.
Tabii illaki, illaki.
Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Profesyonel şu anda toplam on bir kişilik ekiple hizmet veriyoruz. Zaten makine sektöründe çok aşırı bir e, şeye, e, insan gücüne ihtiyaç duyulmuyor.
Evet.
Çünkü dışarıdan aldığımız hizmetler çok olduğu için biz kendi bünyemizde diğer işleri de hallediyoruz bu ekiple.
Hı hı. Peki sektörünüz dünden bugüne ne kadar değişti ve gelişti? Tabii ki teknolojinin farkıyla.
Yani şu, şimdi şöyle söyleyebilirim bunu. Ee, yaklaşık on beş yıl önce ben Poli'de, orada da battı gerçi de isim olarak belki insanların hafızasında kalmıştır.
Evet.
on beş yıl önce ben Poli'de e, teknik müdür olarak görev yapıyordum.
Hı hı.
O dönemlerde e, tekstil sektöründeki, yani kanepe, koltuk, yatak gibi sektördeki makinaların tamamı yurt dışından geliyordu. Yurt dışının da e, yirmi yıl önce kullanmış olduğu artık atıl vaziyete gelmiş makineler geliyordu. Günümüzde e, makine sektörü geçmişe e, göre bayağı bir mesafe kat etti. E, daha önce de söylediğim gibi on beş yıl önce tamamen yurt dışına bağımlı olan makine sektörü günümüzde yüzde altmışlara varan oranda dış, dışarıdan gelen makine ithalatını durdurdu.
Hı hı.
Ülke, e, hükümetin, yani devletin daha büyük teşvikleri, daha büyük destekleri olsa biz e, yurt dışından makine getirmek değil, artık yurt dışına makine pazarlayacak duruma geliriz yani. Şu anda da zaten yurt dışına makine gönderiyoruz. Ee, ama biraz daha destekler olursa hükümet tarafından, yani eski oranda, geçmiş oranda destekler var.
Hı hı.
Biraz daha geliştirilirse <clears throat> sanıyorum <clears throat> ülke ekonomisi daha da iyi bir yerlere gelir.
O zaman buradan yetkililere seslenelim.
Yani Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan milletin hayat damarlarından biri kopmuştur.
Kalkmıştır. Doğru.
Yani makinede bir e, topluluğun, bir ülkenin hayat damarlarından bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet. Siz de bu anlamda zaten yenilikleri takip ediyorsunuz.
Tabii tabii illaki.
Fuarlara katılıyorsunuz.
Fuarlara katılıyoruz. Katılamadığımız fuarlara ziyaretçi olarak katılıyoruz.
Hı hı.
Teknolojiyi takip edip e, bizim e, bu teknolojiye karşı ne gibi artılar e, kazandırabiliriz? Yaptığımız işlere ne, yani yaptığımız makinelere ne gibi artılar sunarak Nasıl diyeyim, imalatı daha çok artıran, işçiliği yani insan gücünü daha aza indiren e, bu tür unsurlara dikkat ediyoruz. Yani fuara katılmaktaki amaç bu.
Evet.
Yani reklam amaçlı katıldıklarımız da ayrı tabii.
Peki Murat Bey, sektöre dair ileriki yıllardaki hedefleriniz nelerdir?
Sektöre dair ileriki hedeflerimiz e, şu anda <clears throat> yeni işletme içerisinde yeni iki üç tane Ar Ge çalışmamız var. E, otomatik kenar kapamalar, yatak kapamalar gibi. Ee, insan, daha önce insan gücüyle yapılan elastik kolon gerdirme makineleri gibi. İşte gezer kafalı kapitone makineleri gibi.
Evet.
Bu tür e, şeylerde yeni Ar Ge çalışmaları yapıyoruz. Bunlar da inşallah e, sanırım iki veya üç ay içerisinde hayata geçiririz. Yani gönül ister ki daha büyük hedefler e, kendimize seçelim ama makine sektörü e, biraz sanatsal bir sektör olduğu için kısa zamanda her şey yapılamıyor. İstediğin her şey olmuyor.
Doğru.
Yani amacımız, gayemiz daha iyi insanlara daha iyi hizmet verecek, daha az işçilikle, daha çok adet e, imalat yapan makineleri yapmak. Bu konu üzerine.
Daha çok e, noktaya ulaşmak, değil mi?
Tabii, tabii, tabii illaki.
Efendim, bizi konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Kayseri'den Organize Sanayi Bölgesi'nden Ekici Makina'dan seslendik. Murat Bey, tabii ki.
Son olarak bir şey ilave edebilir miyim? Ee, bütün e, Türkiye'ye e, söylemek istiyorum. Kayseri'ye gelin diyorum. Kayseri pastırmasını ve sucuğunu yiyin. Erciyes'te kayağınızı yapın. Ekici makineden de makine alın. Güle güle gidin.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Kayseri'den Ekici Makina'dan seslendik. Murat Bey'den sektör adına bilgiler aldık, bir başarı öyküsü dinledik. Efendim şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.